Selamünaleyküm memleketimin güzel insanları. Bu ayın ilk pazar gününden burada açılış yapmak istedim. Resimlerimi burada çektim. Ama hakikaten çok güzel bir manzaramız var. Bugün büyük ihtimal Kaynarpınar'a tere toplamaya gideceğim. ÇAYIRALAN Esnaf Sporumuzun maçı var. Onu seyredeceğiz. Bakalım, hadi hayırlısı. İyi şeyler olacak ama. Gıdıklı kanalına abone olursanız, like atarsanız da sevinirim. İyi seyirler. Görüyor musunuz bilmiyorum ama iki tane leylek var şu anda. Caminin kubbesinin üstünde. Yaz gelmiş artık. Leyleklerimiz gelmiş. Ama eskiden daha güzeldi. Eskiden kümbetin üstünde yuva yapıyorlardı. Vallahi yani olduğu kadar bu kadar gösterebiliyorum. Biraz da ileriden alacağım zaten. Ama hakikaten yaz gelmiş. Evet, başka bir açıdan leylekler yuvalarını yapmış. Arkadan kümbeti de görüyorsunuz. Eskiden kümbetin üstüne yaparlardı yuvalarını. Hatırlarım yani hayal meyal. Ama eskiden daha güzeldi bence. Burayı da herkes biliyordur bence. ÇAYIRALAN Merkez Camii. Çok güzel kuş sesleri var şu anda. İki tane leyleğimiz var şu anda.
Günlerden ÇAYIRALAN Esnaf Spor. Pek gelen olmadı. Şu anda saat 1.30. Cemal abim gelmiş. Pek bir iddiamız kalmadı. Büyük ihtimal düşeceğiz. Yani büyük ihtimal derken Yozgat'ın şampiyon olması gerekiyor. Yozgat Spor'un. Yozgat'ın 3 tane Bal Ligi'nde, yani bu ligde 3 tane takım olduğu için bir tanesi otomatikman düşüyor. Yani üçüncü de olsa düşüyor. Yoksa bizim puanımız şu anda iyi. Yani sonlarda değiliz. Sondan 4. veya 5.yiz. Her şeyin hayırlısı. Ama büyük ihtimal düştük. Bugün sadece prestij maçına çıkıyorlar. Geçen maçı alsalardı eğer belki bir şeyler olur. Kolay gelsin.
Rıdıklı'ya abone olup like atmayı unutmayalım arkadaşlar.
Niye almadın beni? Dur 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 sen, dur bir haber versene. Bu dünyada ölüm var, bu dünyada ölüm var. Ne seni gör ne beni, dur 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 sen, dur bir haber versene. Üç gün arkan derim, beş gün buradan derim. Bu yalnız burada kalan, gene seni alan. Üç gün arkan derim, beş gün buradan derim. Bu yalnız burada kalan, gene seni.
Kontra Underground. Я 2 на 2 это
34. dakikada sakatlık gerçekleşti. Rakip oyuncunun dili boğazına kaçtı. Oyun biraz duraksadı. Yozgat Spor 1-0 yeniyor. Bizim açımızdan çok iyi. Hayırlısı bakalım.
Bıraksana avantajı hoca. Pezevenk bırakacağın yerde bırakmıyor, bırakmayacağın yerde bırakıyor.
Dediği gibi hakimin de Allah biraz.
Aa Yozgat, Yozgat beraber olmuş.
İlk yarı 1-0 önde kapadık ama ikinci yarı biraz zor gibi. Rüzgar arkamıza alacağız. Yani önümüze alacağız. Yozgat Spor'da 2-0 önde. Bu çok iyi. Hadi hayırlısı. ÇAYIRALAN Esnaf Spor 2-1 yenildi. Yalnız Yozgat Spor 3-0 öndeydi. Ne gelir bilmiyorum. Bakalım hayırlısı. Yukarıdan izlenimler bu kadar. Aşağıda ne çekeriz bilmiyorum. İyi seyirler. Oruç tutmuyorum ama iftarımızı yaptık. Ramazan girdi gireli Apogil'deyiz. Alacakaranlık. Hadi hayırlısı. İyi akşamlar Emre Bey.
İyi akşamlar abicim.
Sizi
Nerede paylaşacağım bunu Devrim abi?
Gıdıklı'da.
<laughs> Herkes kaçıyor bak.
Tamam, sıkıntı yok.
Sen niye söylüyorsun o zaman?
<laughs> Emre.
Buyur.
Bir avuç çekirdek alıyorum. Yalnız izleyicilerimiz sizin sayende alıyorum. Emre'nin ne zaman yanına gelsem, telefonu göstersem bir avuç çekirdek alıyor, beni gönderiyor. Beni çekme diye. Yani sizin işiniz gücünüz rast gelsin.
Buyur abi.
Emre kaçıyorum ben, bir şey diyor mu?
Kardeşim çek.
Çek çek çek. Çayların içi dolu de.
Uğurlar olsun. Çayranın içi dolu değil. Sadece bura dolu abi.
Evet.
Uğurlar olsun.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Sağ ol kardeşim.
İşin gücün rast gelsin Murat.
Senin de abi. Seviliyorsun Devrim abi.
Millet daha yemekte. <laughs> Çayını içecek. Pek kimse yok çarşımızda. Biraz sonra ama çok kalabalık oluyor. Yani hele iftardan sonra tam kalabalık oluyor. Bugünlük benimki bu kadar. Bu akşam mola veriyorum. Yarın sabah Kaynarpınar'da tere toplayacağım. Onu çekeceğim. Bu videonun devamına. Hayırlısı Allah'tan. Evet, Kaynarpınar'dayız şu anda. Mahmut daha bugün görevli. Pek bir şey almayacağım. Kısa bir şey olacak. Başka zaman ayrıyeten burayı canlı olarak çekeceğim. Koca olanımız. Ülkemin her karış toprağı hakikaten güzel de ÇAYIRALAN başka bir güzel be.
Kamil abim babamın dedesi oluyor. Kamil Alakuş. Babamın hakikaten dedesi. Apo'nun oğlunun dedesi olmuş oluyor.
Rahmetli babamın da emsalı.
Apo da babam oluyor. İlhan Eren.
İlhan babamın da emsalı.
<laughs> Hayırlısı. Kolay gelsin Kamil abim.
Hoş geldin kurbanım, hoş geldin.
Hayırlısı abim. Kamil abim de kızıyor bana. Ergen'i niye çekmiyorsun diye ama yarın bir gün çekecek malzeme kalmayacak. Yarın bir gün gene çekeceğim burayı.
Bir de yukarıyı çek.
Bu sene suyumuz bol olacak. Her sene kesiliyordu ama yani 8. ayın sonunda 9. ayın başında bu dere akmaz oluyordu. Bu sene inşallah akacak. Kar çok şiddetli yağdı. Sularımız iyi olacak. Hayırlısı. Buralar eskiden daha güzeldi tabii. Eskiden tere de çoktu. Dediğim gibi ama sularımız azaldığı için tere şu anda biraz az. Bakalım hayırlısı.
Bir senin poşeti bir.
Kamil abi bu işin erbabı. 2 güne 3 güne bir gelir tere toplar.
Vatandaşa verir.
Vatandaşa dağıtır, verir. Bıçağı bile arkasında iple bağlı. Gördünüz mü bilmiyorum ama artı Kamil abim çok güzel değnek yapar.
Çoban.
Yani çoban değneği,
Çobanlık da var. Çobanlık da var.
çobanlık da yapar. Sedat abinin çobanlığını yapıyor şu anda. Sedat Akdağ'ın.
Belediyeden emekli.
Belediyeden emekli kendisi.
Askerliği Sarıkamış'ta yapmış.
Askerliği Sarıkamış'ta yapmış. Dediğim <laughs> kaç doğumlu Kamil abi?
1950 doğumlu. 1950.
Babamdan 2 yaş büyükmüş. 1950 doğumlu. Çok güzel değnek yapar. Yani çoban değneği yapar. Eski anam babam usulü. Yani bildiğiniz bastonlardan değil ama köy işi bastonlardan yapar.
Vatandaşa dağıtır.
Vatandaşa dağıtır.
Karşılıksız.
Karşılıksız. <laughs> ÇAYIRALAN Spor'un videosuna koyacağım bunu. Yani devamına koyacağım. Akşam yumurtalı tereyi de yani bugün çekeceğim. Başka videoya koyacağım. Kamil abinin cizmesi falan tam teşkil. Bir de yapmak istemek çok önemli. Kamil abi severek yapıyor bu işi. Her işi severek yapmak önemli. Yani yaptığın hangi iş olursa olsun. Severek yapılmayan iş zaten bir iş olmuyor. Başarı da gelmiyor tabii. Ama güzel şeyler olacak. Çok güzel şeyler. Eskiden buralar daha güzelmiş değil mi Kamil abim?
Tabii ya.
O zaman su boldu herhalde.
Evet. Aytaş fabrikasının suyu buradan gitmektedir.
Aytaş fabrikasının da suyu buradan gidiyor. Zaten bilenler, Çayırhanlı olanlar biliyor. Bizim içtiğimiz şebeke suyu normalde Aytaş'ın suyu. Ama hakikaten Aytaş suyu bizim şebekedeki su biraz kireç oranı fazla. Kirecimiz çok. Ama Aytaş'taki su arıtılıyor. Ve Erikli'den falan bence daha güzel. Damladan daha güzel misal veriyorum. Yani çoğu piyasa suyundan daha güzel. Ama onun pazarlamasını firma yapamıyor. Yani bence beceremiyor. Onu da dediğim gibi severek yapmak lazım. Demeyeceğim şimdi. O bende kalsın. Öyle. <laughs> Ama içtiğimiz Aytaş su bizim şebeke suyuyla aynı aşağı yukarı. Arasında 250 metre var. Yani kaynak yerleri.
Dediğim gibi bıçağı bile adam ne kadar zevkli yapıyorsa kemer kılıf yerinde, yani kemer tutma yerinde bağlı. Kemerinde bağlıymış pardon. İşte işini sevmek demek böyle bir şey oluyor. Yani bu iş değil belki ama yani nihayetinde tere toplamak da bir iş. Kamil abim hakikaten bunu severek yapıyor. Bugünkü videomuza da böyle son veriyorum. İnşallah hoşnut kalırsınız. İyi seyirler.